Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün trigonometride geliştirici test 14'ü çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABC dik üçgeninde BD uzunluğu DC uzunluğuna eşit. AD uzunluğu 6 birim, AB uzunluğu 8 birim. Bizden sinüs x değerini istiyor. Şimdi öncelikle şu iki kenar birbirine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar açıları da birbirine eşit olacaktır. Buradaki açımız x ise ikizkenarlıktan dolayı buradaki açımız da x'e eşit. Şimdi şuradaki üçgende özel üçgenimiz var. 6, 8 Pisagor yaparsak burası 10 santim çıkar. Eşit olduğundan burası da 10 santimdir. Bizden sinüs x değerini bulmamızı istiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar aslında biz şuradaki büyük üçgene göre artık sinüs x değeri bulabiliriz. Çünkü şurası 90, şurası x, şurası aslında 8'e eşit, şurası 16 santim. Sinüs x'i bulabilmek için bir de Pisagor yapıp hipotenüs uzunluğu bulmamız lazım. Aslında şu BC uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. 8, 16 bir kenar diğer kenarın iki katına eşitse arkadaşlar hipotenüs uzunluğu küçük kenarın kök 5 katına eşittir. Yani burası 8 kök 5 çıkacaktır. Buradan sinüs x değeri aldığımız zaman karşıdaki kenar 8, hipotenüs uzunluğu 8 kök 5, 8'ler birbirini sadeleştirdi. Eşleniğiyle de çarparsak kök 5 bölü 5 çıkacaktır. Aradığımız doğru yanıt Denizli. İkinci sorumuz yine bir üçgen var. AB ve BC uzunlukları birbirine eşit ve 6 santim. Şurası 6 santim arkadaşlar. Şu BC uzunluğu da ikiz kenar, burası da 6 santim. AC uzunluğu da 4 santim. Şöyle yapalım. Şuradaki açımıza biz beta dersek ikizkenarlıktan dolayı AB ile BC eşitti. O zaman şuradaki açımız da beta artı teta olacaktır. Dikkat ederseniz şuradaki üçgende bir tane beta ile iki tane teta'nın toplam açısı 90 dereceye eşittir. Şimdi ben burada ikizkenarlığı kullanıp şu B köşesinden dik inersem AC uzunluğu 4 santimdi. O yüzden buralar 2 santim 2 santim şeklinde parçalanacak. Şimdi şuradaki açımız 90 derecemiz var. Alfa ve teta açımız da var. Toplamda 2 tane teta bir tane beta 90 derece olduğundan eksik olan açımız teta olacağından şurası teta olacaktır. Şimdi ben buradan artık şuradaki üçgenden sinüs teta bulabilirim. Sinüs teta'nın değeri ise karşıdaki kenar 2, hipotenüs uzunluğu 6. Bunu da sadeleştirirsek bu oran 1 bölü 3 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa.
Üçüncü sorumuz ABC dik yamuğunda AD uzunluğu 3 santim, DC uzunluğu 2 santim, BC uzunluğu 5 santim. Bizden sinüs alfanın değeri kaça eşittir diye sormuş. Alfa dediği yerde arkadaşlar DCB açısı olacak. Yani şuradaki geniş açımız. Şuradaki geniş açımız. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan bir yükseklik inelim. Dikdörtgeni tamamlayalım şurasını. Şimdi şurası 90 derece. Şurası 90 derece. Ve şuraya da biz beta dersek aslında bizim alfa dediğimiz ifade 90 artı beta'ya eşittir. Onun yerine yazarsak aslında bizden sorulan ifade 90 artı beta'nın değeri olacaktır. Buna da dönüşüm uygularsak ikinci bölgede sinüsün işareti artıdır. 90'da isim değiştirir. Kosinüs beta'yı bulursak istenilen ifadeyi bulmuş oluruz. Şimdi karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. O yüzden burası 2 santim, şurası 3 santim olacaktır. Pisagor yaparsak burası da 4 santim olur. Şimdi biz şu üçgende artı kosinüs bulabiliriz. Kosinüs beta dediğimiz ifade komşu dik kenar uzunluğu 3, hipotenüs uzunluğu 5 olduğundan aradığımız doğru yanıt 3 bölü 5'tir. Bursa yanıtı. Son sorumuz ABCD kare ve 3 tane AE uzunluğu 2 tane EB uzunluğuna eşit. Tanjant x'in değeri kaça eşittir? Şimdi şu eşitliğin sağlanması için ben şu uzunluğa 2 santim dersem tam tersi yapacağım. Şu uzunluğa 2 santim dersem bu uzunluğa 3 santim diyeceğim. AE uzunluğumuzun değeri 2, EB uzunluğumuzun değeri 3'e eşit. Bu şekil bir kare olduğundan bir kenar uzunluğu AB uzunluğu 5 santim olduğundan burası da 5 santim olacaktır. Şimdi kare aynı zamanda bir paralel kenardır. Bunlar birbirine paralel olduğundan dolayı burada şuradaki x açı paralellikten dolayı şuradaki açıyla eşit. Burası da x açısı olacaktır. Şimdi tanjant x artık bu üçgenden bulabiliriz. Çünkü şurası dik üçgen. Tanjant x değeri eşittir. Karşı dik kenar uzunluğu 5, komşu dik kenar uzunluğu 3 santim. Aradığımız doğru yanıt 5 bölü 3 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuza geometri ile ilgili sorular çözdük. Burada dikdörtgen sorulabilir, yamuk sorulabilir, kare ile ilgili sorularımız var. Gerektiği kadar arkadaşlar geometri bilgisini kullanarak birazcık da Pisagor yardımıyla istenilen ifadeleri bulduk. Ve bulmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.